Evet, squad'ımız harika. Ben, Çarşim ve Şiki Şiki Baba. Öyle bir şarkı vardı değil mi?
Var var.
Şiki Şiki Baba. Nereye gidiyoruz?
B üstünden C diye düşündüm.
Hadi bakalım. Yönlendir bizi. Patron sensin.
Üstten gidelim, bunlar alttan gelecek.
C'ye gidiyoruz değil mi?
B'den C evet.
Okey okey. Akalım. Kayıt da alıyorum YouTube'a. Güzel maç çıkarsa atarız. Üst kata çıkıyorum C'de. O roket bana gelmedi. İyi oldu. Derken
Derken roket yemece.
roket yemek keyfi. Oo, cır akıyor silah.
Fena değil mi?
Bir sprey atıyorum ama işte tek sıkıntı mermi. Hocam mermi bitti. İki kişi öldürdüm, mermi bitti.
Bu sağ çok kalabalık.
Aa, tank bizden değilmiş lan. Frackler tanka vuruyor mu? Gördü o adam beni. Son gördüğü şey ben oldum. Mermi bitti, pompalıyla geziyorum Mert.
Dur atayım hemen.
Aha oğlum ya. Önümüzde adam var.
Canı bir.
11 vurdum, ölmedi. Demek ki canı bir değilmiş.
Öldü.
Reis tankı şey yapıyor ya. Tankla surf yapıyor. Bu map şeyden daha güzel bak. Tacikistan'dan daha güzel. Çünkü 5000 tane sniper sana bakmıyor dağlardan.
Yakın vardı, öldü.
Bir tane daha öldü. Allah, tutamadım lan silahı. Niye öyle oldu? Baskı ateşi falan yedim herhalde. Tutamadım silahı bir an.
Nereden vurdu sizi ya?
Şurada işaretimde.
Evet.
Öldün mü?
Üstte pusan varmış.
Yakında müdük yok. Kalkalım o zaman. Güzel başladık ya. Etraf çok beyaz değil mi? Burası biraz evet parlak. Şu toksinden doğacaktım, doğamadım. Bu çocuk neye öldü? Durduk yere öldü.
Ne öldüm ya? Arabanın orada yatıyor. Şaka mısın ya?
Oy şey kurmuş o. Eyvah, sniper var. Kaldım burada ya. Ne yapacağım?
Abi ne yapıyorsunuz orada? Alakasız bir yerde yatıyorsunuz ya. Evet, sniper da yatıyor.
Füzeledim onları.
İnsanlar çok garip ya.
Hayır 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 ya. Keşke o açıda olmasaydın dayı. İşaretimde 3 kişi var. C miydi be burası?
Yok orası Delta'ydı.
Adamlar bizi basıyor cır, ne yapacağız?
Arkalayacağız.
Ne yapıyorsun lan? Tabancayla garibim. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Adamın çıktığı yere bak. Şurada penceredeydi. Mert, öldüm. Bizim elemanlar niye bot gibi AFK takılıyor? Gördünüz mü?
Botlardır belki.
Formentor 1925'e hayırlı olsun denildi. <laughs> Yok artık. <laughs>
Yok artık. Zaten ucundan döndürdük.
2.1'e 5 kişi alayım hocam geleyim dedi. Duvarın arkasından öldüm diyecektim, başka adam öldürmüş. 600 bin kuye nedir? Ne? Şiki şiki baba ölme. Reis yap bir şey. Bir daha pikler belki diye sıktım da. Neredeyiz oğlum biz?
Alın size mermi atayım.
Adam yakın.
Pompalıydı Allah'tan.
Bir canım kaldı var ya.
Sandığa gel sandığa. Oh wait.
Sandığa geldi oğlum, seçime <laughs> Adam seçime çağırıyor beni.
<laughs>
Sandıkları terk etmeyelim. Yalnız deliyor ha silah. Yeni favorimiz yoksa bu mu? Eyvah eyvah abi. Çok hızlı kaldırdı be. Mert yakınsan bilmiyorum ama işaretlediğim yerde 300 kişi var.
Geliyorum.
Şurada. Medik hepsini kaldırdı. Çift primary biraz kırık gibi. Yo Mazo verecektim de yurt dışına gittim. Fırsat olmadı.
Kaldırdı ya, what the fuck.
Oha! Nasıl ölmedi ya o?
Ah yakın.
Yayın bildirimi şimdi mi düştü? Sen dün de geç aldın bildirimi sanki ya. Öyle bir şey mi hatırlıyorum?
Yok abi, shotgun varken başka bir şey oynattırmıyor ya oyun sana.
Kırık shotgun ya.
Çok kırık ya.
E'ye mi basıyoruz? Ne yapıyoruz biz şu an?
Şu an E'ye basıyoruz.
Bastık gibi sanki E'ye. Neyse, oyunun şeyi değişir biraz. Rengi değişir. Güzel olur.
Bilirsin köşe bayraklar bizim işimiz. Allah.
Bu hangi silah?
Öldüm. İçerideler.
M433. Ayak sesi var. Oğlum 6 kişiyiz. Bayrağı çekme hızımız niye bu kadar yavaş lan? We need to hold the area.
Geliyorlar geliyorlar.
Gördüm gördüm.
Bomba attı. Neyse korku saldın gelemedin hala ya.
Adam sıkarak çıktı ya. Adam sıkarak çıktı. Allah razı olsun. Ayak sesi var.
Reis campledin orayı be.
Nereye uzayalım? Delta'yı alıyorlar. Gel gel gel.
Oluyorum. Yalnız iki kişi ne yapacağız?
Deleceğiz. Biri öldü. Bakıyorlar buraya. Dikkat et. Vurabildin mi?
Soldakini vurdum. Sağda var bir tane.
Koru beni, koru beni.
Sağdaki de öldü.
Helal sana be.
Mermi attım ama alabilir misin bilmiyorum.
Ya şunun yeşil çizgileri çok acayip oluyor ya Mert.
Değil mi?
<laughs> Eyvallah Mazo. Bir iki güne halledeceğim ya. İlanı bakalım. O zaman aceleye getiriyordum hani Formentor'u satıp Tesla'yı alayım diye. Ama işte yurt dışı işi çıktı falan. Tesla'yı alamayacaktım. Allah'tan hallettik onu da.
O önümde tank var. Canı bir. Bana geliyor eyvah.
Neredesin sen? Gördüm.
Eyvah görecek görecek görecek.
Grenade tanka vurdu muydu ya az önce? Gördüm bu arada.
Canı bir bu arada ya. Canı bir. Tamircileri var.
Attım. Yakın yakın.
İkisini de aldım, ikisini aldım.
Tamam. Kaçtım bu arada.
Aldım onu da. Drop shot yaptım.
Helal sana be.
What the fuck.
Gördüm bu arada. <laughs> Anam anam, kaç kaç kaç.
Eyvah.
Kaç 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 kaç.
Bekle can atayım.
Bastım. Delta'ya girdiler.
Aynı yerden geliyorlar bu arada. Geliyorum sana.
Şurada adam. Canı az. Basıyorum ben ona.
Nereye gitti lan? Eyvah. Oha! Bir şey diyeceğim. Bana mı öyle geldi yoksa duvarı bayağı bir metre döndükten sonra mı öldüm? Bir klip alıp baksanıza bir chat.
Temizledim ben Roger.
Şurada adam var.
Aldık biz Delta'yı.
Çaldım ya.
Evet aldık.
Sanki duvar arkasından öldüm ya. Ha, o şeyden büyük ihtimalle. Time to kill ile time to death uymuyor diye. Aslında adam beni daha önceden öldürdü de bana sonradan geldi şeyler, mermiler. Herhalde öyle bir şey oldu, bilmiyorum. Benim pingim de zaten çok iyi değil ya. Oğlum silah çok keyifli lan.
Ay iyi. Bir mermi kaçırdım öldüm.
Ama 1.5x dürbünü istiyor ya. Ananı. Beni ne fırlattı ya? 92 ne ya? Göğsüne sık. Bu koridor. Çok kötü oynadım ya burayı.
Yapma be.
Şiki şiki baba. Tank sesi geliyor. Düşman tankı mı? Eyvah. Adamla bakıştık ya. Adamın bizi görmemesi büyük şans bu arada. Şarjör değiştirme sesi geldi ya buradan. Eyvah. Eyvah.
Tank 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 tank.
Ne edeceğiz?
Kaçtım ama.
Biri daha var sanki şurada. Biri daha var sanki.
Okey.
Tank ölmüş.
Topuğundan mı vurdum ben adamı? Aa, adamların tankını çalma fikri. Gidemem ki oraya kadar. Nereye çalıyorsun? Tank gelecek bu arada adamların base'inden. Oğlum silah çok güzel lan.
Hayır ya.
Chat. M4A1 en iyisi dedim ya, sözümü geri alıyorum. Kral M433. Ve daha fulllemedim yani bunu.
Fulleyince çok güzel oluyor bu arada.
Ya bir iki eklentisi eksik sadece.
Yok, şarjörü fullüyorsun.
Tank bindi ya. E'ye tank gelecek bu arada. Yarı can tamircisi var. Geliyor.
Tomaçı fullleyince iyi oluyor.
Bizim tankın gelişe bak reis. Hocam ben uzayayım.
Tank kokusu aldı adam ya.
Ben uzayayım. Müsaadenizle. Bize müsaade beyler. Arkadaşlar oyun çıktığı zaman çok güzel detaylı eklenti rehberi, silah rehberi yapacağım, merak etmeyin. Yani işte orada yazan precision ne işe yarıyor, mobility ne işe yarıyor, silahların bullet dropları, yani güzel şeyler, içerikler gelecek, merak etmeyin.
Abi bir adam var, tankın götünden ayrılmıyor ya.
Şu an beta'da o tarz şeyleri yapmak bence anlamsız. Çünkü değişebilir yani.
Bence değişir net yani.
Hadi oğlum.
Reis senin şimdi mermin de azdır, al bakayım.
Eyvallah, sağ ol. Bizim adam öldü. E'yi alıyorlar da.
Önüm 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 koridor.
Oradan gelecek olan var. Koridora bakıyorum. Arkam sende mi hala? Bakıyor musun oraya?
Değil, koridora gittim. Tamam, öldürdük.
Bura temiz. Ben bir E'ye bir bakacağım ya. Renk ayarı kesinlikle gerekliymiş. Evet, mutlaka izleyin şeyi. Ayar videosunu izleyin. Sadece ayar değil, bazı hani işe yarayacak ufak tefek şeylerden de bahsediyorum. Yani izlediğinize değer.
Oğlum ayak sesi var ama bizim adam nereye gitti ya?
Arkanda arkanda adamlar.
Kendi taraflarından mı geliyorlar?
Evet.
Bakayım. Tank geliyor. Oraya kadar gidiyorum lan acaba attığım şey. Zaten gıdıklıyorum adamı. Bir şey yaptığımda yok da. Çıkın lan bizde gerek 180K ne? Çabuk geçiyor ya bu arada. Bekleyin. Burada sniper var ama. Çok açıkta hissettim kendimi. Acık tırstım.
Açıklasın zaten reis.
Lan oğlum. Adamı niye çukurdan dışarıya aldın? Sniper atıyor bize.
Ölsün diye.
Öldü.
Ne yapıyorsun reis burada? Adam var. Pompalı.
Yakın mı? Yakın mı?
Pompalı evet yakın.
Eyvah, şarjörüm bitti. Hala orada. Geleceğim bir saniye. Tamamen boşaldım. Geldim.
Mermi yoksa atayım.
Kime baksam ölüyor ya. Burada geçiş var mı? Yok.
Önüne adam çıkabilir Cır.
Tankı şey yapacaklar bizim. Kaçırdım adamı.
Öldü bir.
Eyvah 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 eyvah.
Hayır kaçamadım. Ölme teksin.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Allah'ım iki tane kolsuzun fight'ı. Dayanmaya çalışıyorum.
Doğamadım. Doğamıyorum.
Bir dakika.
Doğdum. Attım mermini.
Ne tuttum be? Mekanı. Pompalı nerflenmeli bu arada acilen.
İyi tuttun, iyi tuttun.
Çok kırık. Böyle çıkmamalı yani bu silah.
Lan şimdi baktım kimse yoktu. Kim bilir nereye yattı pislik. Nereden sıkıyor be o? O kadar uzun orası, oraya girmeye yemedi. Allah ödüm koptu ya. Şiki şiki baba.
Ne oldu reis, gafil avlandın.
Ben mi?
Yok yok adamı. Üste çıktım da oradan vurdum.
Şiki şiki bana geliyor zannettim de gelmiyor.
Doğu benden.
30 metreye tek atıyor. Aslında şeyi denemek lazım bir. Test range'e girip denemek lazım bir. Kaç metreden tekliyor. Abi çok güçlü ya. Harbiden çok güçlü.
Abi yapma ya.
Kaldırıyorlar mı sizi? Nereden vurdular sizi?
Kaldır kaldır.
Merdivenden mi?
Ya pusuyormuş ya merdivenin altında. 4 kişi birden vurdu.
Oha bizim bütün takım burada yalnız. 10 kişi falan çekiyorduk az önce.
Pompalı var, cesedim pompalı. Daldı araya, herkesi kesiyor.
Aldım.
Nice.
Bitti. GG. Her sınıfın özel spec ultisi var. 6 tuşu sanırım. Oyun çıkınca her klasa farklı spec'ler ekleyecek. Evet, onlar değişir. 40'a 8 oynamışız. Güzel güzel. Sevgili YouTube, umarım siz de beğenmişsinizdir. Canlı yayınlara bekleniyorsunuz. kick.com/mirliva. Görüşürüz. Bye bye.